Merhaba arkadaşlar, hepiniz saplarını şöyle tuttum mu hemen kopuyor zaten. Kesmemize bile gerek kalmıyor. Kanalımı izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir de sizlerden ricam arkadaşlar, yorumsuz izleyen arkadaşlarım lütfen yorum yaparsanız bana daha faydalı olacak. Sizler de inşallah yaptığım tarifleri beğenirsiniz. Sizlere de faydalı olur. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarda konuşuyoruz diyorum zaten. Atlamamaya gayret ediyorum. Hepinizin yorumlarını, sorularınıza cevaplar veriyorum. Sizlere değer veriyorum arkadaşlarım. Biberleri güzelce ayıkladım. Şimdi doğramaya başlıyorum. Biberin adını bilenler bana bir yorumlarda yazsınlar, ben de öğreneyim. Pazarda bakmadım ismine, pazarcıya da sormadım, o yüzden bilmiyorum. Acı biber. Şöyle yan yan doğruyorum. Şöyle içine dört diş büyük büyük sarımsak doğruyorum. Bir yemek kaşığı da kaya tuzu koyuyorum şöyle tepeleme. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle hafiften de sıktırıyorum. Elimden eldivenleri çıkarmadan bu işi halledeyim istiyorum. Yarım kilo biberimiz vardı. Bir kilogramlık şişelere tam geliyor. Ben de pazardan alırken yarım kilo aldım bir şişe yapacağım için. Şimdi şöyle şişemize dolduruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım tüm yaptığımız yiyeceklerimizi ağız tadıyla yemek nasip etsin cümlemize. Şöyle dolduruyorum.
Şöyle bir çay kaşığı kadar da limon tuzu koyuyorum üzerine. Sıcak su koyacağım, kaynamış su. Bakın arkadaşlar, bunu geçen sene yapmıştım. Sıcak suyla yapmıştım. Kapağını açmadığım takdirde hiç bozulmadı. Tadına baktın mı diyeceğiniz, bakmadım. Şimdi sizlerle birlikte açacağım. Bakalım sıcak suyla yaptığımız turşu nasıl olmuş? Erimiş mi, yumuşamış mı? Hep birlikte bakalım. Rengi çok güzel duruyor. Ta geçen yılki yaptığım turşu. Beraber bakalım tadına. Şimdi ben su kaynattım. Bu turşunun üzerine getir. Bir fincan sirke koyuyorum. Benim sirke kendi yaptığım ev sirkesi. Öbür sirkelerden anlamam ne kadar koyacağınızı. Şimdi bunu üzerine koyuyorum. Şöyle. Şimdi kaynattığım suyu gene veriyoruz üzerine. Şişe dolana kadar. Kapağını sıkı gene kapatıyorum. Kendisi vakumlanıyor. Ters çevirmiyoruz. Böyle bekletiyoruz. Şimdi bunu açalım bakalım. Kapağı da sıkı. Ben bir açayım bunu. Şöyle açalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bakalım sıcak suyla nasıl olmuş. Bakın görüyor musunuz ne kadar sert. Şu üstünde kalanlar biraz yumuşamış. Tabanda kalanlar tabi bu geçen seneden. Yıl içinde bitirseydik daha güzel olacaktı. Şimdi keseyim bakalım bir. Bunlar aynı tazelikte duruyor. Altta kalanlar. Bir tadına bakayım sizler için.
Çok güzel, çok. Hiç erime olmamış. Sadece kapağın üstünde olanlar, alttakiler aynı duruyor. Çok yapanlara, bidonda olanlara sıcak su olmaz da böyle kapağı vakumlamak için böyle şişelerde yapanlara olur. Kış içinde tüketseydik bu bir yılı geçti tabii ki. Daha güzel olacaktı. Taze, daha taze taze yiyecektik. Sizler de yapıp böyle deneyin güzel güzel turşular. Bunun biraz da tuzu az olmuş. O yüzden üsttekiler erime yapmış. Ben de açıp bakmadım kapağına. Ara ara turşularınız böyle olduğunda açıp bakın. Bu yöntemle sizler de yapıp deneyin. Turşularınız böyle taze taze kalsın. Tabii ki büyük bidonlarda yapınca onlara sıcak su falan koyulmaz. Gene içme suyuyla yaparsınız. Böyle az az yapıyorsanız benim gibi şişelerde yapabilirsiniz. Bitirdiğiniz zamana kadar taze kaldığını görüyorsunuz şişede olunca. Sizler de yapıp deneyin. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı, birbirinizin yorumlarınızı beğenmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.